Evet arkadaşlar, bugün ikimizde elimde iki tane araba görüyorsunuz. Bir tane e, Batmobile var. Şöyle göstereyim size. Böyle Batmobile var. Bir tane de elimizde Fo- Toyota var. İsmi neymiş? Toyota Tacoma. Bir de bu Toyota'yı açacağız arkadaşlar. Siz e, biz açana kadar siz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman açma işlemlerine başlayalım. Şöyle göstereyim. Açtık şöyle. Şöyle. Bunu açtım. Şuradan arabamızı alalım. Evet arkadaşlar, arabamız böyle bir şey. Ee, yanında RBLXKİNG yazıyor. E, küçük bir Hot Wheels logosu var. Boyayla e, farlarını yapmışlar. Önünde bir kaputu var galiba. Açılmıyor. Tekerlekli çamurlu. Arkası da Tacoma yazıyor. Burada bir tane e, eşya koyma şeyi var. Bu arabamız böyleydi. O zaman ikinci arabayı açalım. Bunu buraya koyalım. Açma işlemlerine başlıyoruz. Şöyle. Şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle şöyle açtık. Bunu da açtık arkadaşlar. Alalım arabamızı. Şuradan şöyle. Bu arabamızda, yani Batmobile'imizde böyle kanatlı olan bir uzun bir arabamız var. Çok uzun hem de. Arkasında turbo şarjları var. Böyle bir arabamızdı arkadaşlar. Bu arabaları e, kutuma koy. Bu arabalar çok güzel arkadaşlar. Başka arabalar gelmesini istiyorsanız e, abone olun. Hatta biz bunları tahtamıza da koyalım size böyle. Şöyle nereye koyalım? Şuraya koyalım Toyota'mızı. Bu, bunu da buraya koyalım Batmobile'imizi. Koyduk. Bu güzel gözüktüler. Bizim arabamız böyle, araba koleksiyonumuz böyle arkadaşlar.
Yeni arabalar çekeceğim yakında. Ve onları da açacağım. Şöyle göstereyim size arabamızı. Arabalarımızı. O zaman videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar. Şöyle altta da göstereyim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kutularımız da bu- burada. Hoşçakalın. Bay bay.